Bugünün kartı Kupa Onlusu. Bu kart, duygusal tatmin, mutluluk ve aile bağlarının kuvvetlendiği bir zamanı temsil eder. Bugün sevdiklerinizle bir araya gelmek ve onlarla vakit geçirmek sizi derin bir mutluluğa götürebilir. İlişkilerinizdeki uyum ve bağlılık artacak, geçmişteki sorunlar bir nebze olsun çözüme kavuşturulabilir. Sosyal ortamlarda aktif olmanız sizin için faydalı olacaktır. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve duygularınızı açıkça paylaşın. Bu sayede etrafınızdaki insanlarla olan bağlarınızı güçlendirebilir ve içsel huzurunuzu artırabilirsiniz. Ayrıca bugün bir şeyleri kutlamak veya sevdiklerinizle güzel anılar biriktirmek için mükemmel bir zaman. Kupa onlusu sadece bireysel mutluluğun değil, aynı zamanda topluluğun ve ailenin bir araya gelerek oluşturduğu güçlü bağı da sembolize eder. Bu bağlamda emek verdiğiniz ilişkilerden alacağınız olumlu geri dönüşler sizin için hayatı daha anlamlı kılabilir.